Şikayetçiyim ve buranın mal sahibiyim. Şimdi buradaki şey tamamen o ilçedeki kaymakamın elinde. İsterse o sorunu giderebiliyor, istemezse de o sorun orada o şekilde görünüyor. Evet, çirkinlik midir? Çirkinlik, örnek diyorum. Bu çirkinlik kime kalıyor? Balıkçı barınağının yapısına kalıyor, kendine kalıyor. Peki bunları çıkartalım buradan, biz zaten istemiyoruz dediğinizde bu sefer bürokratik çalışmalar bir yıl süren, 2 yıl süren, hiç bitmeyen sorunlar var.
Bazı şeyler,
Siz bunlardan dolayı özellikle uyarı yazıları alıyorsunuz. Sürekli uyarılıyorsunuz. Hatta Milli Emlak'la sözleşmeniz feshedilecektir diye yazılar geliyor. Fakat biz elimizden gelip bir şey yapamıyoruz. Yani burada da bir sıkıntımız var. Vatandaşımıza ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında anlatmak istediğim şu. Bizim tabii ki balıkçı barınağıdır. Biraz ağıyla, şeyiyle, biraz belki çok yat limanları gibi düzgün olma şansımız yok ama o kadar da düzensizliğin nedeni tamamen bizde olmadığını iddia ediyorum, söylüyorum.
yani aslında düzensizlik bizden değil, yine yönetmeliklerdeki bazı eksikliklerden kaynaklanıyor diyorsunuz.
Eksiklikler var yani bu anlamda.
Ama bunlar giderilmeyecek şeyler değil. Peki Yakup Bey şöyle bir şey sormuştu. Ben de onu tam anlaşılması için söylüyorum. Şimdi ben bir balıkçıyım fakat diyelim ki Sarıyer su ürünlerinden üyesiyim. Benim balıkçı barınağım orada ama fakat çıktım Marmara'da balığımı tuttum. Çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum.
Tabii, tabii.
Tuttum ve diyelim ki Güzelyalı
Güzel.
Güzelce.
balıkçı barı Güzelce'nin açığındayım. Ben bunu Sarıyer'e mi götürmeliyim yoksa Güzelce barınağına mı getirmeliyim?
Güzelce barınağına getireceğiz.
Peki buraya getirdikten sonra o balık ne oluyor? Sizin bahsettiğiniz gibi bir soğuk hava deponuz veya böyle
Şimdi tabii ki bu yok ama şudur, oradan balığınızı çıkartıp biliyorsunuz haller vardır.
bir işleminiz var mı? Yok.
Hallere balıklar gidiyor İstanbul'da, çok balıklar. Her zaman İstanbul Kumkapı'da herkesin bildiği meşhur Kumkapı balık haline gider. Satışa orada sunulur.
Bir tek orada mı yapılıyor bu satış işi?
İstanbul'da tabii ki İstanbul'da Kumkapı büyük hal orası orada yapılıyor. Yani bu Kartal'dan da gönderseniz oraya gidiyor. Güzelce'den de gönderseniz oraya gidiyor. Ama şimdi o yönde bir sıkıntı yok. Balıkçı istediği yerde balıkçılığını yapar. İstediği limandan balığını çıkartıp tabii ki şurada şimdi şöyle bir şey, yeni yasada bir değişiklik var.
Gönderir.
Bu nakil belgesi bu yıl ciddi anlamda düzenlendi. Kooperatifler bunu verecek şeylere. Örneğin 50 kilonun üzerinde Balık dışarıya çıkartıp nakil edecekseniz o kooperatiften o balığın vasfına göre nakil belgesi almak zorunluluğunuz var. Nakil belgesi dediğim balığın nereden çıkıp nereye gittiğini belirt.
Tunç Bey'in verdiği örnekten yola çıkarsak, Sarıyer Kooperatifine bağlı bir balıkçı teknesi güzelce açıklarında geldi, balığını tuttu. En yakın güzelce balıkçı barınağa geldi. Güzelce de dedi ki benim 55 kilo balığım var.
Evet.
Dedi gelip size veriyor. Öyle mi?
Hayır, biz onu yerinde ziyaret edeceğiz. Ne balığı olduğunu efsabına bakacağız. Yasal boylarına bakacağız. Yasal şartlarda mı tutulmuş, hangi şartlarda tutulduğuna bak.
Yani kooperatiflere aslında bir de denetleme görevi veriliyor burada.
Ama nakil belgesi verdiğiniz zaman balığa eğer bakmazsanız boyuna, yasal boyların altında bir belge verdiğiniz zaman siz suçlu duruma düşersiniz.
Yani
Yani o nakil belgesi o balığı nakil etmekte siz yasallaştırmış olursunuz onu. O anlamda bu ciddi bir bakanlığın yani genel
Denetim.
yani iyi bir gelişme gibi değil mi bu?
müdürlüğün tabii ki, tabii ki bakın şimdi
İyi bir gelişme olarak
Peki bu
bunun içinde
alabiliriz.
söylediğiniz gibi geçen sene mi çıktı?
Nihayet iyi bir şeyden bahsedelim.
geçen sene vardı. Bu sene değişik bir düzenlemeler oldu. Bundan sonra 50 kilo balık limandan çıktı mı nereye giderse gitsin onun nakil belgesi kesilmek zorunluluğu vardır. Yani bu bize çok şart şeyler getirecek. Örneğin kayıt dışılık bizim en büyük sıkıntımız. Doğrudur, yapılan herkes yapıyor ama kimse istemiyor kayıt dışılığı. Bakın bunu açık ve net söylüyorum.
Bir daha söyler misiniz onu?
Kayıt dışılığı yapan da istemiyor.
Yani seyircimizin anladığı dilde kaçak avlanma.
Ha, kaçak avlanma değil. Yani örneğin 50 kasa balığınız var, 25 kasa göstermek gibi, her şeyde olduğu gibi.
Yok.
Yani bu karada da var ama
Tuttuğunuz balığın hepsini göstermemek gibi.
Evet.
bu kayıt dışı olan şeyin biteceğini, en azından nakil yapılacak şeylerin balık yasal boylarda mı değil mi, hangi efsapta olduğunu görerek vereceğiniz için bazı şeylerde bir düzenleme olacaktır. Ve en önemlisi Türkiye'de balığın şu anda tutulan balığın gerçek istatistiğini var hiç kimse diyemez. Biz buna en kötü şartlarda, bu şartlarda düzenli bir şekilde yapılabilirse %80, %90'lara yakın yaklaşacağımızı, bu ülke için de çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Hangi
Yani bu ülkede ne kadar balığın nerede, nasıl tutulduğunu bilmek, tabii ki bütün hepsi içinde hangi bölgede ne zaman nasıl tutulduğunu takip etmek çok önemli bir şey.
bu balık türlerine göre ayrılmış olarak, türlerine göre. Evet.
Bu balıkçının yarını için gerçekten çok önemli bir şey.
Yani biz bugün balıkçımız diyoruz ki işte kota koyalım. Yani arz talep dengesi sağlamak adına balıkçılarımızın %90'ının talebi kota koymak. Ama kotayı neye göre koyacağız?
Benim notlarım arasında da var bu kota.
Bilmediğimiz bir şeyi, bilmediğimiz örneğin bir şeyi, denizde ne balığımız olduğunu bilmediğimiz halde hangi şartlarda kota koyabiliriz? Bu nakil belgeleri en azından bizim 2-3 yıl üst üste düzenli yapıldığı zaman stoklarımızı aşağı yukarı belirleyecektir. Bu anlamda kotanın da çok düzenli uygulanabileceği, kotanın da koyulabileceğini ben düşünüyorum. Yani çok önemli bir adım. Buna çok önemli bir destek vermemiz lazım. Nakil belgesi olayına bütün balıkçılarımızın, bütün ama balıkçılarımızın sahip çıkması lazım.
Arkasında durması gerekiyor. Anladım.
Eliyle sıkı sıkı tutması gerekiyor.
Peki hemen bu nakil belgesiyle ilgili iki tane benim sorum olacak.
Buyurun.
Gerçekten merak ediyorum ben şimdi bunu. Bir, bu 50 kilo nereden çıktı? Bu niye 40 kilo değil, 25 kilo değil de 50 kilo? Bir ortalama bir değer mi? Neyin değeri bu bir? İkincisi, siz kooperatif denetleme görevi yapacak nakil belgesi için ben balık tuttum, geldim güzelce kooperatifine baktınız, evet bu balıklar tutulabilir balıklar, bunda herhangi bir aksaklık yok deyip belgemi verdiniz, ben de Kumkapı'ya gideceğim. Peki benim ambarımda yahut da her nereye saklıyorsanız orada başka balık var mı?
Nereye gidecek? Nereye gideceğiniz, hayır, nereye gideceğinizi orada belirtiyorsunuz.
Peki falan yere gideceğim diyorum. 150 kiloya balığa nakil belgesi aldım. Bundan bir ücret alıyorsunuz galiba.
Tabii ki yani bunun gece gündüz bunu bekleyecek elemanlar olacak.
Ya tabii iş yapıyorsunuz. Kabul ettim. Peki benim ambarımda pek de size göstermek istemediğim, uygun olmayan, diyelim ki boyu kısa veya yaşı küçük, her nasıl koyuyorsanız o sınırlamayı bilmiyorum balıkçılığı. Ben sadece yabancı ülkelerde balıkçıların balığı tutup ölçtükten sonra göle attıklarını çok gördüm.
Ama bu da amatör balıkçılar için.
Burada bunu nasıl ayıracaksınız? Yani kooperatif başkanı olarak gittiniz bir teknenin içine, dur ben şuraya bakayım burada şöyle bir şey var mı falan deme hakkınız var mı?
Tabii. Hayır canım. Şimdi bakın, nakil belgesi yetkisi size verildiği zamanda bir, bu arabaya yüklenirken bunu görmek zorundasınız. Aracın içinde ne kadar balık olduğunu saymak zorundasınız. Bunu aşikarı o yükleyen size belirtmek zorunda. Siz de gözlerinizden, en doğrusu gözlerinizden görmektir.
Görmeniz.
Eğer gözlerinizle göremezsiniz, bunun içine suistimaller girer. O zaman yapılmak istenen şeyin de başarılamayacağını ben biliyorum ama o yetki tabii ki Makbuzu veren de yetki var.
Motordaki muhtemelen ben yine ifade etmekte zorlandım bunu.
Balıkları sayacak.
Siz araca yüklenirken balık kum kapıya gidecek.
Evet.
O motor, motor balık şeye gidemiyor değil mi? Kendisi kum kapıya balık varsa orada böyle illegal tutmayan, mesela şey olmayan balık varsa, uygun olmayan balık varsa kurallara
Gider gider. Gidiyor tabii ki gidiyor. Gidiyor. Tabii tabii. Ama bu